Geçmiş olsun Kenan abi. Başın sağ olsun.
Sağ ol Hicabi. Dostlar sağ olsun.
Sana da geçmiş olsun Şevket abi.
Kenan Bey, uşakları da toprağa verdik geldik.
Bir cenazelerine bile katılamadım. Yalnız bir iyileşeyim var ya, o şerefsizin evladı Kızıl Ejder'i kendi ellerimle geberteceğim.
Ziya hadi hemen biletleri alalım.
Ne bileti Zehra? Ne diyorsun sen? Kızımı bırakıp ben nereye gideceğim ya?
Onu da al canım.
Bahar bırakmaz.
Ne Bahar'ı Ziya ya? Adam bizi öldürecek, kaçmamız lazım.
Tamam Zehra, merak etme, ben yanındayım. Ben yanındayken sana zarar veremez.
Ya sana verirse?
Ya nasıl kesmiş uşakları ya? Bu ejder insan değil ya. Resmen cani.
Taksi!
Taksi.
Alo Gizem. Otogara vardınız mı? Tamam, ben de geliyorum. Yakınım zaten otogara. Tamam canım, görüşürüz. Cevher abi, geçerken beni de otogara bırakırsınız. Kardeşimi uğurlayacağım.
Olur kardeşim, bırakırız. Hayırdır? Kardeşim bir yere mi gidiyor?
Memlekete dönüyor Cevher abi.
Yolu açık olsun. Sağlıkla gitsin inşallah.
Sağ olasın.
Hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun abi.
Canım Büşra'cığım, seni çok özleyeceğim canım.
Ya ne demezsin. Ben de seni çok özleyeceğim. Abim nerede kaldı ya? Otobüsüm kalkmak üzere.
Gelir Büşra'cığım, merak etme sen. Hicabim çok dakik bir insandır.
Geldim kardeşim.
Abi nerede kaldın ya? Otobüsüm kalkıyor.
Sakın bizimkilere Gizem'den bahsetme Büşra'cığım. Ben kendim anlatacağım, tamam mı?
Hemen söyleyeceğim. Gelsin seni bu kızdan kurtarsın abi.
Sakın.
Canım benim. Herkese çok selam söyle. Kaynanama, kaynatama söyle, hemen beni istemeye gelsinler.
Ya tabii tabii söylerim. Abi kendine dikkat et.
Allah'a emanet ol canım kardeşim benim.
Siz de.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi gel.
Oh be Hicabi. Sonunda baş başa kaldık değil mi canım?
Baş başa derken?
E böyle baş başa yani. Dilim damağıma yapıştı Hicabi ya. Açlıktan ölüyorum. Ne kadar kaldı iftara?
Oo, daha dur Gizem. Şimdiden o saatleri sayarsan geçmez, daha çok var.
Nasıl dayanacağım ben ya?
Kızıl Ejder her yerde olabilir.
Hicabi, sen niye öyle etrafına bakıyorsun? Birini mi bekliyorsun?
Yok bir şey. Hadi namaza geç kalacağız.